Boru hatlarıyla Petrol Taşıma AŞ'ye ait Türkiye'nin ilk doğalgaz depolama tesisi, Silivri Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisinde incelemelerde bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, yetkililerden çalışmalara ilişkin bilgi aldı.
Ortalama basınç yani. Karşı basınç oluşturarak gazın dışarıya atmosfere kaçması.
Burada yaptığı açıklamada tesiste devam eden çalışmalarla enerji arz güvenliği açısından son derece kritik projelerden birinin daha hayata geçirildiğini söyleyen Bakan Dönmez, tesisin doğalgaz depolama kapasitesine ilişkin bilgi verdi.
Enerji arz güvenliği açısından son derece kritik projelerinden bir tanesini daha hayata geçiriyoruz. Halihazırda Silivri yeraltı doğalgaz depomuz 3.2 milyar metreküplük depolama hacmine sahip. Bu yapacağımız çalışmalarla buradaki kapasiteyi 4.6 milyar metreküpe çıkartacağız. Geri üretim kapasitesini de günlük 28 milyon metreküpten 75 milyon metreküpe ulaştırmış olacağız. Bu tesis sahasında Avrupa'daki en büyük tesis olma özelliğini kazanacak.
Tuzgölü Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisinde de çalışmaların devam ettiğini dile getiren Dönmez, Silivri Yeraltı Doğalgaz Depolama Tesisi'nin ihtiyaç duyduğu elektriği rüzgar enerjisinden sağlayacağını aktardı.
Ayrıca bir başka projemiz de Tuz Gölü'nde devam ediyor. Orada da şu anda halihazırda çalışan 1.2 milyar metreküplük bir depo sahamız var. Oradaki çalışmalar da 1,5-2 yıl içerisinde tamamlanacak. Oradaki kapasitemiz de 5.4 milyar metreküpe ulaşacak. Bu arada tabii bu iki sahamız da aslında bizim işlettiğimiz sahalar. Bir yandan da depolara gaz basmaya devam ediyoruz. Tuz Gölü'ndeki deponun tamamını doldurduk. Silivri deposunun da %82'sini doldurduk. Eylül ayı sonuna kadar da kalan kısmı tamamlayacağız. Kışa girmeden tam dolu bir şekilde girmiş olacağız. Bir diğer bilgi de bu projeyle ilgili olarak burada kullanılacak elektrik enerjisinin tamamını arkamızda görmüş olduğunuz rüzgar türbününden elde edeceğiz. 4.2 megawattlık kurulu gücündeki rüzgar türbünüyle birlikte bu tesislerimizde kullanılacak elektrik enerjisinin tamamını kullanacağız. Aynı zamanda burada ciddi bir ağaçlandırma faaliyeti yapıyoruz. Yaklaşık 400 bin civarında zeytin, badem gibi ağaçları ekeceğiz. Çevreci bir proje. Onun da çalışmaları bir yandan devam ediyor.